4 senedir kullanıyoruz. Tekvando'ya geliyoruz. Çocuklar eğleniyorlar. Sosyal çevresi oluşuyor. Kendini ifade etmesi gelişiyor.
Hocalarımız çok iyi. Kızımın yeteneğini ön plana çıkardıkları için de çok teşekkür ederiz.
Memnunuz, devam ediyoruz. Bizim gönderdiğimiz spor dalında duruşu, derslere olan dikkati de arttı.
Ben okçuluğa gidiyorum. Güzel bir spor. Yaz kursları bence çok önemli. Tatil dolu dolu geçiyor.
Güzel bir imkan. Böyle imkanları değerlendiriyoruz biz de. Yazları boş geçmemiş oluyor. Farklı branşlarda farkındalığı artmış oluyor.
Tenise geliyorum. Bir de tekvandoya gidiyorum.
Herkes bu okullara gelsin. Burası çok güzel bir yer.